Canı yürekten, gönülden yüksek sesle Amin diyerek iştirak etmenizi bekliyorum. Diyor ki Arif Nihat Asya Biz kısık sesleriz Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım Amin Ya çağır şurada bal yapanlarını Ya kovansız bırakma Allah'ım Amin, amin hayasızdır minareler. Göğü de kehkeşansız bırakma Allah'ım. Amin. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım. Amin. Bize güç ver, cihat meydanını tehlivansız bırakma Allah'ım. Amin. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız Bırakma Allah'ım. Amin. Bilelim hasba karşı koymasını. Bizi cansız bırakma Allah'ım. Amin. Yarının yollarında, yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Amin. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Amin. Bizi sen sevgisiz susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ı. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ı. Biz kısık sesleriz, minareleri sen ezansız bırakma, bırakma, Abi. bırakma Allah'ı. Ömrüm çok kıymetli Gaziantep Büyükşehir, Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin hanımefendi de her zaman olduğu gibi yine Buradalar kocaman alkışlarla ona da hoş geldiniz diyoruz